Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü rehber videomuzda arkadaşlar sizlere Google Play Store'a eklemiş olduğunuz kredi kartı veya banka kartı hesap bilgilerinizi nasıl Google Play Store'dan kaldıracağınızı göstereceğim. Arkadaşlar bunun sayesinde istemsiz harcamaların önüne geçebilirsiniz. Bunun için mesela benim başıma geldi, herhangi bir oyuna benim çocuklardan bir tanesi bir ödeme yapmışlardı bin küsür lira ve benim haberim yoktu. Fatura geldiğinde, e, Türk Telekom'dan fatura geldiğinde bunun neden olduğunu araştırdığımda gördüm ki istemsiz bir şekilde Google Play Store üzerinden bir oyuna bin lira bir para yatırılmış. Sizin de başınıza böyle bir şeyin gelmemesini istiyorsanız sadece Google Play Store'dan e, telefonu eğer çocuklarınızın ellerine veriyorsanız, e, onlara e, kullanması için veriyorsanız bu önlemi alın ki başınıza herhangi bir şey gelmesin. İstediğiniz zaman zaten yeniden bu bilgileri yeniden ekleyebilirsiniz. Evet, lafı fazla uzatmadan zaten şuradan Google Play Store'a girdiğinizde ödeme, ödemeler ve abonelikler kısmına girin. Ödeme yöntemlerine basın. Burada sizin eklemiş olduğunuz tüm ödeme yöntemleri görünüyor. Ama böyle üzerine tıkladığınızda buradan bunu değiştirmeniz veya silmeniz mümkün değil. Yapmanız gereken sayfanın altına inip isterseniz buradan tıklayın. payments google nokta com adresine size yönlendirecek. Buradan isterseniz kaldır deyip seçin. Kaldır ve kaydet kısmına basın. Evet. Bu şekilde kaldırmış oldunuz. İsterseniz yine telefondan telefonlara, yani kendi hattınıza vermiş olduğunuz ee, evet, burada zaten görmüş olduğunuz gibi bu yöntemlerin tamamını kaldırabilirsiniz bu şekilde. Evet. Biz buradan hem bir Türk Telekom ödeme yöntemini hem de bir benim kullanmamış, kullanma, kullanmadım, şu anda kullanmadığım bir e, arkadaşlar kredi kartı bilgisini ben buradan kaldırdım. Zaten bunlar benim kullandıklarım. İsterseniz sizler bu şekilde ödemeleri yönteminizi kaldırabilirsiniz. Şunu da söyleyeceğim. Yine Google Play Store'a girelim.
Eğer şu ayar kısmı sizde telefonunuzda çıkmıyorsa bu ayara ulaşmak için yapmanız gereken yine Google Play Store'a girdikten sonra sayfanın sağ üstünde bulunan kendi profil resminize tıklayın ve Google hesabınızı yönetin kısmına basın. Evet, buradan şu sayfanın üzerinde bir menü var. Sağa sola çekebileceğiniz. Bu menüden sol tarafa çekin. Ödemeler ve abonelikler kısmına basın. Ödeme yöntemleri kısmından ödeme yöntemlerini yönet seçeneğine basın. Ve yine aynı şekilde aynı sayfaya yeniden yönlendirileceksiniz. Buradan da istediğiniz gibi istediğiniz ödeme yöntemlerini kaldırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Google Play Store'da ödeme yöntemleri, banka kartınız veya herhangi bir operatörden karşılamış, karşılamış olduğunuz ödeme yöntemleriniz bu şekilde kaldırılabilir. Beni izlediğiniz veya dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.